İnanın kimse Hristiyanların bayramını falan kutlamanın derdinde değil ha. Şu anda Türkiye'de şu yılbaşı kutlamaları falan var ya. Yarın başka bir şey kutlaması yapın, onu da kutlar insanlar. İnsanlar eğlenmek için, insanlar kendilerini uyutmak için, insanlar ruhlarındaki çığlıkları bastırmak için, ruhtaki sıkıntıyı kaldırmak için, adeta uyutmak için yol arıyorlar. Bahane arıyorlar ya. Her fırsatta eğlenmek istiyorlar. Her fırsatta vicdanlarının seslerini dışarıdan gelen yüksek müzik sesleriyle bastırmak istiyorlar. Her fırsatta ruhlarındaki ebedi saadet arzularını adeta böyle açlıktan ağlayan çocuğun ağzına yalancı biberonu tıkadıkları gibi ruhlarının ağzına da yalancı biberonları tıkayarak insanlığı susturmaya çalışıyorlar. Öyleyse biz ruhumuzun ufkuna yürüyeceğiz ve onların uyuşturdukları gibi kendimizi uyuşturmayacağız. Yaratılış gayemizi bilip onun peşinde lezzetli, zevkli, faziletli bir hayatı yaşayacağız inşallah.